İbrahim kolay gelsin. Ne yapıyorsun anneciğim böyle sen?
Şimdi bunu uzatacağım.
Slime'ını mı uzatacaksın?
Evet.
Hadi bakalım nasıl yapıyorsun?
Evet.
Oo. İbrahim slime'la oynadıkça oynuyor.
Oy.
<laughs> Koptu.
Ay.
İbrahim slime'ı çileden çıkarttı. <laughs>
Uza uza.
Oo, İbrahim sen bu işi biliyorsun.
Hmm.
İbrahim sen bu işi biliyorsun.
Oy.
<laughs> İbrahim nasıl oldu öyle kopmadan yaptın? Kocaman ip yaptın sen. Aa, nasıl uzadı bu böyle?
Ay.
İp mi atlayacaksın?
Evet.
Aa, kocaman oldu.
Benim boyumu geç.
Küçücük parçaydı. Kocaman oldu.
Yılandan büyük.
Aa,
Benden büyük olmuş.
koptu.
Ha, kopmadı. Bak.
<laughs>
Makarna. Kocaman makarna.
Şimdi onu tekrardan mı toplayacaksın?
Sana makarna getir.
Aa, inanmıyorum İbrahim sana.
Tabağımı alayım. Sana makarna vereyim. Tabağım yok. Yarım.
İbrahim bana makarna hazırlıyormuş arkadaşlar. Çok eğlenceli değil mi?
Evet. Buradan da makarna yapacağım.
Tamam hadi sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.